Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz diyorum.
Başladı mı?
Evet, başlattım anne.
Ha, tamam.
Vallahi ayakta uyuyorsun anne ha.
<laughs> Oynuyordum da sana bakıyordum yani oynarken.
<laughs> Ya dostlarım, canlarım, ciğerlerim, bugün izleyen niyetine annem kahve falını açıyor. Ben de annemin yanında bulunacağım. Hem başından söyleyeyim, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Abone olmak ücretsizdir. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yapıyoruz. Ücretli dediğimiz gibi yorumlar kısmında belirtirseniz hemen ben size ulaşıyorum. Dostlarım, ondan sonra bugün sadece annem kahve falı bakacak izleyen niyetine. Öteki videoda da ben burca özel tarot falına bakıyorum. Dediğim gibi burcunuzu yorumlar kısmında yazarsanız çoğunlukta olan burcu özel de tarot falı açıyorum. Lütfen burcunuzu yorumlar kısmına yazın. Bildirim zilini mutlaka açalım dostlar, çünkü izlenmelerimiz düştü. Neden düştüğünü anlamıyorum. 3000 takipçimiz geçik ama 200-300 izlenmemiz var. Çok düşük. O yüzden çok üzülüyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Biz gene devam edeceğiz. O yüzden lütfen bildirim zillerini açalım dostlarım. Badem de tabii gene cimcikliyor. Ve siz anneme bıraktım.
Evet gidiyor.
Badem!
<laughs> Gidiyor. Evet dostlarımız hoş geldiniz.
Yavrum.
Sefalar getirdiniz canlarım benim. Geçmiş bayramımız mübarek olsun canlarım. Hepinize Allah sağlık, sıhhat, ağız tadı versin, birlik versin, güzellik versin. Şimdi fazla uzatmadan dostlarım, önce nasılsınız, iyi misiniz diye sorayım. İnşallah iyisinizdir. Bizler işte iş güvelinden hallice idare ediyoruz canlarım. Hemen fincanımı açıyorum canım. Canım benim. Şehir dışından gezmeye gidecek olanlar, şehir dışına çıkacak olanlar birkaç gün daha bekleyin, ondan sonra gidin. Hemen hemen biraz sorun var gideceğiniz zamanlarda, tamam mı? Şehirden çıkacaksınız. Şehir dışına çıkacaklar diyemedim de. Oo, çok güzel çıkmış aslında vallahi bak. Dediğim gibi şehir dışı yolunuz var. Bakın şehir dışı yolunuz derken bunu fincanın dışında kaldığı için burası böyle. O yüzden şehir dışı yol diyorum. Fincanın dışında kaldığı için şehir dışı yol diyoruz canım. Canlarım. İnşallah bayramınız iyi geçmiştir. Bizimki biraz böcüklü möcüklü geçti ama idare eder. Sonra anlatırım size.
Onu öteki videoda anlatırız.
<laughs>
<laughs>
Canlarım, öyle bir şey ki yolunuz var. Güzel bir yolunuz var. Ama bu yola giderken sanki bir tane gökten elma düşecek size. Yani nereden olur, nasıl olur bilemiyorum ama bir tane böyle kırmızı bir elma denk gelecek size. Kırmızı bir elma. Beni al, beni al diyecek. Bir onu alın bence. Tamam mı? O elmayı alın bence.
Al.
Çok güzel nasip ve kısmet var bu elmanın başında hayatım. Ve bu arada deniz gibi hızlı sürdürüyorum size her şeyi anlatabilmek için canlarım.
Çok da hızlı geçme gerek yok anne. Daha sürem var.
Tamam.
15 dakika sürem var.
Canlarım bir deniz kıyısı var. Deniz kıyısı dediysem de bu çok büyük bir deniz kıyısı değil canım benim. Normal bir deniz kıyısı.
Niye dilim dolaşıyor benim?
Hızlı konuşuyorum çünkü yavaş konuşabilirsin diyorum. 15 dakika var diyorum. Anlamıyor ama.
Deniz kıyısı, deniz, okuldan geldik canlarım. Bayramın aşiresine geldik, yoruldum biraz o yüzden. Deniz kıyısı dediğim yer gölden birazcık büyük. Deniz tam da deniz değil ama böyle bir yere gideceksiniz. Gölden biraz büyük bir yer. Gözyaşınız var. Köye git ya da köy nereden çıkıyor? Gittiğiniz yola gittiğiniz yerde gözyaşı dökeceksiniz ama bu gözyaşı biraz sizin hani veda için dökülen gözyaşı da olabilir. Oraya gittiğiniz için de sevinç gözyaşı da olabilir. Çünkü temiz bir gözyaşı, tamam mı canlarım? Dikkat edin, dikkat edin diyorum. Bir seyircimiz, izleyicimiz aramış. Anan dikkat et, dikkat et dedi diye. Ondan sonra düşmüş, ayağı kırmış. <laughs> Buradan ona da geçmiş olsun. Dileklerimizi sunalım. Ne olur biraz dikkat edelim, tamam mı canlarım? Ne yapıyorsunuz, ne işliyorsunuz bilemiyorum. Ev mi düzelteceksiniz yoksa ev mi taşıyacaksınız, ev mi değiştireceksiniz? Ama bu arada değiştirirken de eğilip doğrulurken ne olur dikkat edin. Belinizde cıst diye bir şey düşecek. Yani afet gibi oldum ama kusura bakmayın, dikkat edin, tamam mı? Yoldan gideceksiniz. Bu şöyle, nasıl diyeyim, bir bakkal gibi, pazar gibi. Pazara giderken de olabilir. Bakkala giderken, mesela markete giderken de olabilir. Bir bayan dilenci göreceksiniz. Bu dilenciye 2-3 kuruş para verirseniz iyi olur. Sizin için bela kaza sağmış olur canlarım.
Böyle duramıyorum değil mi?
Ev değiştirecek olan kişilerimiz var. Anahtar hazırlanmış. Anahtar çok güzel. Çok, gerçekten çok güzel anahtar var. Taşınacağınız yer harika bir yer. Ama siz biraz uzak olduğu için taşınmayı sevmiyorsunuz, istemiyorsunuz oraya. Ama bence güzel olacak gibi görünüyor. Bakın, tepkili mekanda hayır vardır. Tepkili mekanda hayır vardır dostlarım. İnanın taşınacağınız yer çok güzel olacak. Biraz kıyıda gibi. Yani olduğumuz yerden biraz ileride bir yer ama güzel olacak. Bu arada genç kızlarımız var. Yani bir şey var. Genç kızlarımız var. Sanki bir yerlere gidecekler, tatile gidecekler ya da okulla ilgili bir durumlar olabilir bu kişilerin. Ne olur gidip gelirken dikkat edelim arabalarımıza. Şoförlerimize de diyorum, eğer yakınları bizi izliyorsa uyarsınlar. Şoförlerimize biraz dikkat ederlerse çok daha güzel olacak. Bayramda biraz aksilikler olmuş insanlarda. Olabiliyor. İnsanlarımız acı yaşamasın, biz de yaşamayalım. Üzülmeyelim. Evet canlarım. Bak o kadar güzel ki.
Köyden biraz büyük, kasabadan küçük diyeyim. Öyle kasabayla köyün bir karışımlığı bir şey, bir yere gideceksiniz. O kadar güzel ki şuna bak. Her yer insan, her yer insan ama çok sakin bir yer. Çok sakin, güzel bir yer. Badem iner misin oradan? Ne yapıyorsun orada? <laughs> İn aşağıya.
Yaramazlık yapıyor.
Terbiyesiz, edepsiz. Bak cevap veriyor bana, görüyor musun? İn aşağıya. Aşağı iner misin? Allah'ım yarabbim.
Elle mod.
Canlarım, havaalanı gibi güzel bir yolumuz var. Ayrı bir yol burası. Burada sanki uzun yoldan uzaktan bir geleniniz olacak. Gelen insanınız iyi ama sırtı yüklü nişanlı kızlarımız var. Nişanlı sözlü kızlarımız var dıştan gelecek olan kişilerden. Bu kişilerin nişanı, düğünü, hazırlıkları var. İn aşağıya. <laughs> Canlarım, sanki öyle bir şey ki bir kavaranın içine karışacaksınız. Bir tartışma, bir kavga gibi bir şeyin içine karışıyorsunuz. Kimsenin kavgasına, dövüşüne karışmayın ve görmeyin de lütfen. Şahitlik gibi bir şey de yapmayın. Kimse gören gözü oymuşlar. O yüzden görmeyin. Yani onlar dövüşür dövüşür, sonunda yorulunca ayrılırlar. Boş verin. Tamam mı? Bir kalabalığınız o kadar kalabalık ki, kalabalık tertemiz. Evinize girecek bu kalabalık. Yalnız bu kavga dövüşün dedim ya, kavga dövüşün arka arasında bir şey var. Evinizin hemen dibinde de olabilir bu. Evinizin içinde değil yalnız, bak sizle alakalı değil bu. Şahit olmak dediğim buydu yani. Komşunuz olabilir, aşağıda kapının önünde olabilir. Eğilip bakmayın da şahit de olman, tamam mı? Lütfen eğilip bakmayın. Bir silah filan çeken olur. Allah korusun. Çocukla kadını, kucağında çocukla kadını vurdular, çocuk öldü. Düğünde bu, düğünde. Yapman olur mu canlarım? Düğünlerde bile şey atmayalım yani, patlatmayalım bir şeyler. Canlarım. Evet, öyle güzel bir miktar paranız gelecek. Para çok şahane, çok iyi ama iyi bir yere koyarsanız sizin için çok daha iyi olacak. Yalnız bir de ev alacak olan kişilerimiz var. Ev almayı tasarlıyorlar ama şu andaki elinizdeki paranın yeterli değil. Bakın bu zamanda kimse kimseye ödünç para da vermiyor. Kimse kimseye de yardım etmiyor canlarım. Çok az böyle yardım edenler, köy yeri gibi yerlerde olanlar. Ama elimizdeki yetmiyorsa <clears throat> biraz daha bekleyelim, öyle alalım, tamam mı? O zaman daha güzel olacak, kafamız ağrımaz, başımız ağrımaz o zaman canlarım.
<clears throat> Bir doğru bu. Yoldan karı kocanız geliyor. Bir misafiriniz gelecek, karı koca bunlar. Bu karı kocanın eşi hamile. Hamile, oğlan çocuğu olacak bu çocuğu. Bunun oğlan çocuğu var. Hamile yani karnında oğlan çocuğu var. Olsun, gelsinler. Ama biraz tartışmalı gelecekler. Belki siz barıştırırsınız, gönderirsiniz, iyi olur. Allah inşallah evlatlarımızın olmasın. Yani kimi küs geliyor, kimi küs gidiyor diyenin hesaptan. Evlatlarımız olmasın. Kimse de küs gidip gelip gitmesin ama ufak bir tartışmanın içinde kalacaksınız gene. Buna da dikkat edelim. Şu günlerde biraz içimiz daralmış görünüyor. Daraldı ama açılacak. Havalar güzel gidiyor. Yalnız ne olursunuz dikkat edelim. Olumsuzlar da var, olumlular da var. Olumsuz, olumlu her zaman iyidir. <clears throat> Olumsuzlara dikkat edelim, tamam mı? Olumsuzların yani Allah hayırlara çıkarsın. Hepsi de bazı yıkıcı durumlar var. Bakın hepimizin sıkıntısı var dostlarım. Birbirimizi yıkmayalım, kırmayalım. Konuşa konuşa durumlarımızı, bazı şeyleri anlatabiliriz insanlara, birbirimize anlatabiliriz. Tamam mı canlarım? Eşler de olsa, kardeşler de olsa, evin içi ev hali o da olsa. Konuşa konuşa halledebiliriz. Kavga etmekle, dövüşmekle, birbirimizi kırmakla olmaz bir şeyler. Tamam. Birbirimizle konuşmayı deneyelim. Konuşmak en iyisidir. Allah ağız dil vermiş bize. Tamam canlarım. Şimdi tabağımıza bakalım canım. Oh güzel. Çok güzel. Canım bakın. Şu günlerde bağrınızda bir ağrı var. Buralarda bir ağrı var. Buna dikkat edelim. Bir doktora gidelim, tamam mı? Size onu da söyleyeceğim. Bakın bu karaciğeriniz, ciğerleriniz gördünüz mü? Ciğerleriniz var burada. Gördün mü? Doktora gitmek lazım. Doktor her şeye bakar, hani filmini çeker, röntgen çeker, bir şeylere karar verir canlarım. Bu arada da iki tane dilek tutun. Dilekleriniz var. Dilekleriniz çok çok güzel. İnanın bana ciğerlerinizde biraz sorun var. Ama kötü değil genelde. Şey değil, hani çok da kötü değil yani. Çekilecek olan röntgenler, filmler iyi. Siz gene de dikkat edin, tamam mı? Bir doktora gidip film çektirirseniz daha güzel olacak.
Hayır.
Hane içiniz çok güzel. Hane içiniz çok çok iyi. Dışarıdan <laughs> durdurmayacak. İlla ki durdurmayacak.
Vallahi vallahi tam dayaklıksın badem ya.
Canım, dileğiniz o kadar güzel ki dileklerinizden bir tanesi hemen hemen olacak bir dilek.
Gücüme.
Bu da çünkü kavuşmayla ilgili ama para... Annem ne yapıyorsunuz siz?
Delirtti beni ya. Vallahi delirtti hayvan ya.
Tövbe.
Dilekleriniz çok çok iyi. Yalnız bu dilekleriniz para hakkında da olabilir. Eş de olabilir, sevgili de olabilir. Canlarım, mesela bir ev alacağım, ona da kavuşmak. Bir yer alacağımdır, o da kavuşmaktır. Mutlaka ama çok güzel. İkisi de çok güzel ama birisi beklemede, birisi hemen hemen 2-3 ay içinde olacak bir dilek. Sonradan bir dileğiniz daha geldi ama çok daha çok şükür, çok güzel. Tertemiz.
Ya.
Canım, yatan bir hastamız var.
Duramıyorum değil mi? Duramıyorum.
Hastamız iyileşecek. Bir de
Dedim şu tripoddan uzak dur diyorum. Uzak dur.
<laughs> kalp ameliyatı olanlar, böbrek ameliyatı olanlar ya da olacak olanlar, ne olur biraz dikkat edin, tamam mı?
What?
Dikkat edelim canlarım. Çünkü biraz sıkıntı var. Çok değil ama biraz sıkıntı var canım. Resmiyetten bir de kağıdınız geliyor. Bu da temiz bir kağıt. Ama boşanma olur. Ama mahkeme, ama belediye. Bir şekilde. Bu iyi bir cevap geliyor size. Sizin beklediğiniz iyi bir tersine iyi bir cevap geliyor size. Bu arada bir ejderhanız çıkmış. Çok da şahane güç geliyor üstünüze. Bu kağıt geldikten sonra çok güzel bir güç gelecek canlarım. Şimdi ben Fatma oynuyor ama ben Fatma'ya devretmeyi <laughs> düşünüyorum bu arada.
Evet. <laughs> Dostlarım, bugün de böyle bir değişik bir video çekmek istedik. Yani şöyle söyleyeyim. Bu videoyu sadece kahve falına ayırdık. Tabii bademden rahat kaldıkça çekebildik. Kusura bakmayın. Kamera mamera uğraşıyor. Hala altta da debeleşiyor. Bir beni böyle kışkırtıyor. Özür dileriz diyorum. Dostlarım böyle bir şey yaptık. Bu sefer bir değiştirelim dedik. Annem bir fal baksın, kahve falı. Ben de birazdan sadece böyle Gel şuraya lan. Aç şuraya. Aç şuraya.
Badem durmuyor bir türlü. <laughs>
Hadi.
Gidip gidip tripodu kaptırıyor.
Evet dostlarım.
<laughs>
Ben de birazdan tarot falına bakacağım. Bademle birlikte kapanışımızı yapalım. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı unutmayın. Böyle abone ol tuşunun yanında çan işareti var. Ona böyle zınk dediniz mi size bildirim gelir. Ondan sonra da dostlarım özel açılımlarımızı ücretli özel açılım yapıyoruz dediğimiz gibi. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bildirim zilini açmanız çok önemli diyorum ve inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bir günün daha sonuna geldik. Hoşçakalın diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz ve hoşçakalın. Isırıyor beni. <laughs> Ve sizi anneme bırakıyorum.
Evet dostlarımız.
Sıra bende.
Bayramdan inşallah iyi çıkmışsınızdır. Bazı tatlıları kaçırmamışızdır. Kendimize iyi bakıyoruz, mutlu oluyoruz. Hoşça kalıyoruz dostlarım. Hoşça kalın.
Bay bay. Değil mi oğlum? Bana değil, oraya bak. Bay bay.
<laughs> Bakmıyor bile. <laughs> Bırak hayvanı, hayvanı bırak.
Koy. Bırakmıyorum lan. Bırakmıyorum oğlum. Sen bana niye sabote ediyorsun lan? Ha?
Yapma, yapma, ısıracak, ısıracak.
Sen niye beni sabote ediyorsun oğlum? Ha?
Tamam, bırak hayvan gari.
Sen niye sabote ediyorsun oğlum sen beni?
O oynamak istiyor ondan.
Ha? Kışkırtıyordun daha deminden beri.
<laughs>
Al elime düştün, video kapandı. Ne olacak şimdi? Ha? Ne olacak şimdi? Kuz, kuz, kuz. Kuz.
Isıracak etme, bırak.
<laughs>
Yapma. Tosbak gibi kirpi gibi kıvrılıyor vallahi maşallah.
Allah. Anam dostlarım, videomuzu kapatmayı unutmuşuz. <laughs> Kamera arkası görüntülerimizi izlediğinize göre şimdilik hoşçakalın.
Uy.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.